Minibüslerde uygulanacak yeni tarife ile birlikte indi bindi ücreti 10 TL'den 15 TL'ye çıkarılırken uzun güzergahları kapsayan ikinci ve üçüncü kademe ücretlerde de artışlar yaşandı. İkinci kademe ücreti 16 TL'den 19 TL'ye yükseltilirken üçüncü kademe ücreti ise 18 TL'den 22 TL'ye çıkarıldı. Öte yandan belirlenen yeni tarife 25 kilometre ve üzeri güzergahları kapsayan yolcuları da etkiledi. Bu güzergahlar için belirlenen ücret 16 TL'den 25 TL'ye çıkarıldı.
İzmirli'nin gündeminde günlerdir ard arda gelen ulaşım zamları var. Toplu taşımaya zam gelmesinin ardından şimdi sıra minibüslere geldi. İndi bindi ücretleri yükseldi. İzmirlilere sorduk. Ulaşıma ulaşabiliyor musunuz?
Ben artık şaşırmıyorum. Son seçimden sonra hak ediyoruz ya. 15 değil 55 olsun. Biz kendimiz istedik bu kaderi. Kendimiz seçtik. Şimdi de çekiyoruz cefasını. Olan gençlere oldu. Ben 18-19 yaşındayım, üniversiteyi kazandım, gidemiyorum. Çünkü neden? Param yok. Toplu taşıma artık binmeyelim. Binmesinler ya, kader. Binmesinler daha iyi.
Bir diyetisyen olarak söyleyeceğim bunun üzerine. Şu an Türkiye'de yaklaşık 30 milyona yakın çocuk yatağa aç giriyor. Günde sadece ekmek yiyor, başka hiçbir şey yemiyor, peynirini tüketemiyor, yumurtasını tüketemiyor. Bırakın ulaşıma zam gelmesini, insanlar temel gıda ürünlerini tüketemiyor. Bu çok acı.
Vallahi biz de istemiyoruz da yani balık baştan kokar yani. Yani yukarıdan aşağı her şey ne varsa zam geldi.
Hayat pahalılığına göre gidiyor her şey. Aslında bu ülkede bazı şeyler yolunda gitmiyor ama devlet erkanından, büyüklerden, başta Sayın Başkanımız Tunç Soyer'den bunun hakkında güzel şeyler yapacağını düşünüyorum yani. Olması da şart çünkü öğrencimiz çok. Geçim standartlarının bayağı bir altında hayat sürdürüyoruz. Hiçbir şekilde şikayetim hayat pahalılığı, başka bir şey değil yani.
En yakında 10 TL olacağına inanıyorum ben. Ve hani bir öğrenci bunu nasıl karşılayabilir yani? Zaten minibüsler sıkıntılı. Yani bir öğrenci için ulaşım çok önemli ve ulaşıma zam yapılmamalı bence.
Allah artık <laughs> ödeyemez olduk cidden. Günlük. Ya haftada 2-3 kere gidiyorum ben zaten minibüslerle. Ama onların da fiyatı çok arttı, bilmiyorum artık ne olacak.